Arkadaşlar merhaba, ben kişisel antrenör Soner. Bugün Boğaziçi Üniversitesi'ndeyiz. Siz Tonguç Akademi takipçileri için evde veya dışarıda herhangi bir ekipmana sahip olmadan, ihtiyaç duymadan uygulayabileceğiniz bir antrenman programı göstereceğim. Unutmayın, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Hadi başlayalım. Arkadaşlar antrenmanımıza başlayacağız şimdi. Öncesinde ısınma hareketlerini tabii ki ihmal etmiyoruz. Eklemlerimizi ve kaslarımızı ısıtmamız gerekiyor. Şimdi başlayalım ufak ufak. Benle beraber uygulayabilirsiniz. Bileklerimizi döndürüyoruz. Dirsekler ve yapıştırdığım yerde bilekler sabit. Düzgün bir şekilde tam olarak 360 derece döndürmeye çalışıyorum. Şimdi ters yönde olabildiğince en uç noktalara kadar bileklerimi oynatıyorum. Tamam. Şimdi dirsekler düz. Omuzlarımdan ufak daireler çiziyorum. Hızlı, ufak ve hızlı daireler. Geriye doğru. Şimdi öne doğru. Daireleri biraz daha büyüttüm. Ters yönde. Evet. Şimdi dirseklerim düz. Yukarıda ellerimi birleştiriyorum. En yukarıda ve arkada. Dirseklerimi düz tutmaya çalışıyorum. Şimdi dirsekler, kollar yanda. Avuçları karşıya bakıyor. Ortada birleştirdim. Mümkün olduğunca açtım ve ortada birleştirdim. Şimdi ellerimi yumruk yaptım. Avuç içlerim bu sefer aşağı bakıyor. Birleştirdim. Açtım, birleştirdim. Mümkün olduğunca açtım. Şimdi ikisini birlikte kaldırdım. Dirsekler yine düz. Kaldırdım. Şimdi ufak ufak adımlamaya başlıyorum. Sekiyorum. Sağ sol. Biraz daha hızlandım. Biraz daha. Biraz daha. Şimdi yavaşladım. Bir kere daha. Hızlı. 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 Bu. Evet, güzel. Şimdi arkada ayaklarımı çektim. Kalçama kadar çekiyorum. Tamam. Şimdi ayaklarım yerde sabit. Daha doğrusu bir ayağım sabit. Diğer ayağımla başlıyorum. Sağla başlıyorum. Sol yerde. Yana doğru açtım. Dizler düz. Açabildiğim yere kadar açıyorum. Son 3 tane. Evet. Diğer taraf.
Son 3, 2, son. Evet. Ayaklarım omuz genişliğinde. İki ayağım da yerde. Kaldırdım kolumu. Sola doğru esniyorum. Vücudum düz. Öne arkaya inmiyorum. Yan tarafa esnedim. Kaldım. 3 saniye daha. 2, 1. Diğer taraf. Vücudum düz. Sağ tarafa esnedim. 3, 2, 1. Şimdi dinamik hareketli yapıyoruz. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Son 2. Son 2. Evet arkadaşlar, ısınma hareketlerini şimdi bitirdik. Antrenmanımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi antrenmanımıza başlıyoruz. İlk hareketimizin adı jumping jack. İsme takılmayın. Ben size hareketi göstereceğim. Benimle beraber uygulayabilirsiniz. Şimdi başlangıç pozisyonumuz ayaklar kapalı, kollar da yanda, eller yanda, eller de kapalı. İkinci pozisyonumuz ayakları açtım, eller de yukarıda birleşiyor. Şimdi bunu 10 tekrar olarak uygulayalım. Benimle beraber yapabilirsiniz. Haydi başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi 10 tekrarı bitirdik. Yani bir set olarak uyguladık bu hareketi. Başlangıç tekrar sayımız 10 olsun. Zamanla 20-30 tekrar olarak uygulayabilirsiniz. Hareketimiz bu kadar. İkinci hareketimiz arkadaşlar squat. Belki bazılarınız aşinasınızdır, biliyorsunuzdur. Ben yine göstereceğim doğru formda squat nasıl yapılır. Ayaklarım omuz genişliğinde. Karşıya bakıyor. İkisi de paralel. Birbirine paralel. Açık ya da kapalı değil. Düz. İkisi de düz. Şimdi omurgamın açısını koruyarak, yani kambur olmadan düz bir şekilde aşağı doğru ineceğim. Çökeceğim yani squat. Hareket bu. İnebildiğiniz yere kadar inin. Topuklara kadar inemeyebilirsiniz. Yani 90 dereceye kadar inseniz kafi. Şimdi beraber yapalım. 1, 2, sırt düz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar, squat hareketini yaptık. 10 tekrarla başlayabilirsiniz. 20-30 diye set sayılarını, set tekrarlarını artırarak devam edebilirsiniz. Arkadaşlar üçüncü hareketimize geçtik. Hareketimizin ismi lunge. Şimdi beraber uygulayalım. Lunge nasıl doğru bir formda yapılır? Beraber bakalım. Yan dönüyorum daha rahat görün diye. Adımımı attım öne. Sağ ayağımla başladım. Diğer arkada kalan dizimi yere yaklaştırdım. Yani çöktüm. Adımlayarak yere çöktüm. Ve başlangıç pozisyonunda geri döndüm. Şimdi diğer ayağıma geçtim.
2, 3. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, kambur değilim, eğilmiyorum, vücudum düz ve dik. Devam. 4, 5, 6, 7, devam. 8, 9 ve son. 10. Şimdi lunge hareketini bitirdik. 10 tekrar yaptık bir set. 20-30 tekrar olarak tekrar sayılarını artırarak hareketi biraz daha ileri seviyelerde uygulayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi dördüncü hareketimize geçtik. Hareketimizin ismi şınav. Yani bildiğiniz klasik şınav. Şimdi ben size göstereyim nasıl yapılacağını. Yan döneyim daha rahat görün. Yani hareket aslında zor bir hareket. Şu şekilde göstereyim. Dizlerinizin üzerinde yere doğru eğiliyorsunuz ve vücudunuzu yaklaştırdınız. Dizler yerde, eller de omuz genişliğinden biraz daha açık. Bu. Vücudumun üst kısmı dizden itibaren düz. Bu. Eğer yani bunu çok rahat yapabiliyorsanız ayaklarınızın üstünde de uygulayabilirsiniz. Ayaklarımın üstünde yapıyorum. Vücudum sabit, düz. Bu. Şimdi 10 tekrar beraber yapalım. Dizlerimin üstündeyim yine. Ellerim omuz genişliğinden biraz daha açık. Dizden itibaren vücudumu düz hale getirip harekete başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pes etmek yok, devam. 8, 9, 10. Evet, hareketimizi şu an tamamladık. 10 tekrar yaptık. Zamanla bu tekrar sayılarını 20-30 olarak aynı şekilde arttırabilirsiniz. Hareketimizi tamamladık. İyi antrenmanlar. Arkadaşlar 5. hareketimize geçtik. Yani full body çalışıyoruz. Compound yani birleşik hareketleri yapıyoruz. En son karın bel hareketlerine geçeceğim. Karın bel yan. Hareketlerimiz bitti sayılır. Biraz daha sabredin. Bu son hareketimiz sayılır. Zorlayacak bir hareket. Şimdi hareketi göstereyim. Hareketin adı burpee. Şöyle yan döneyim daha iyi olur açı açısından. Başlangıç pozisyonum bu. Ellerim ayaklarıma yakın. Ayaklarımı bir anda en geriye alacağım. 1, 2, 3. Tekrar göstereyim. 1, 2, 3. Bu 3 adıma dikkat ettiğinizde hareketi doğru bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi sayıyla yapalım. 10 tane tekrar yapalım beraber. Haydi. 1, 2, 3, 4, devam. 5, devam. 6, 7, devam.
8, 9 ve son. 10. Biraz yorucu bir hareket. Ben de yoruldum. Hareketlerimizi bitirdik sayılır. Şimdi karın bel hareketlerine geçiş yapalım. Bravo. Arkadaşlar şimdiki hareketimiz adı chruch, yani klasik mekik hareketi. Beraber uygulayalım. 10 tekrar yine. Nasıl yapıldığını göstereyim. Yattım geriye. Dizlerim kırık, yani 90 derece yaklaşık olarak. Ellerimi bu şekilde tutabilirim. Ya da boynumun arkasında tutabilirim. Nasıl rahat ediyorsanız ben bu şekilde yapacağım. Başlayalım şimdi. Tam kalkıp sonra tam yatacağız. Ama kafamızı koymuyoruz. 1, 2. Kalkarken nefes verip inerken de nefes alıyoruz. 4. Evet, şimdi hareketi bitirdim. 10 tekrar yaptım. Bazılarınız rahat bir şekilde çıkarmış olabilirsiniz. Bazılarınız zorlanmış olabilirsiniz. Tekrar sayıları kişi sayısı kişiye göre yani değişir. Zamanla belli bir seviyeden başlayıp 10 tekrardan başlayıp artırarak devam edin. Arkadaşlar şimdi karın yani merkez bölgesindeki ikinci harekete geçtik. İlk hareketimiz karın hareketiydi. Şimdi bel hareketini yapıyoruz. Core bölgesi yani merkez bölgesi bizim açımızdan çok önemli, yani sağlık açımızdan çok önemli. Şimdi ikinci hareketimiz olan süpermen hareketini yapalım. Kız arkadaşlar da uygulayacaktır bu hareketi. İsme takılmayın. Bence de komik bir hareket. Ama güzel bir hareket yani. Şimdi gösteriyorum hareketi. Uzandım. Yüzüstü uzanıyorum yere. Sonra eş zamanlı olarak aynı anda sağ kolum ve sol bacağımla başlayacağım ve en uç noktalara uzanabildiğim kadar uzanıp yukarıya doğru kaldıracağım. Yani ters çapraz kol ve bacak. 1 diye sayacağım ve sonra değiştireceğim. Sol kol ve sağ bacakla devam edeceğim. Haydi şimdi başlayalım. Sağ kol, sol bacakla başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Dikkat etmişsinizdir, yukarı noktalarda bir yarım saniye en uzak noktaya uzandım ve yukarıda bekledim. Devam. 6, 7, 8, 9 ve son. 10. Arkadaşlar şimdiki süpermen hareketini yani bel hareketimizi de tamamlamış olduk. Son yani oblik hareketine geçip antrenmanımızı tamamlayacağız. Arkadaşlar şimdi merkez bölgesindeki üçüncü harekete geçtik. Karın kaslarımızın yan tarafında bulunan oblik yani yan karın kaslarını hedef alıyor. Hareketi göstereyim ben. Uzandım yine. Aynı mekik hareketindeki gibi. Diz açım 90 dereceye yakın. Bu sefer yani hareketin ismi zaten topuk dokunuşu. Şu hareketim şu. Topuklara yani biraz kalktım, yatmıyorum tam. Kafam yukarıda, sırtımın üst kısmında hafif kaldırdım. Şimdi topuklarıma dokunmaya çalışıyorum. Yanlara doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet arkadaşlar, merkez bölgesindeki 3. hareketimizde de antrenmanın sonuna gelmiş olduk. Bu antrenmanda vücudumuzun tüm kaslarını hedef aldık ve tüm kasları çalıştırmış olduk. Yani bacak, kalça, sırt, karın, göğüs, kol kaslarının hepsini çalıştırmış olduk. Ve de bu antrenmanı haftanın 3 ya da 4 günü uygulayarak fit ve sağlıklı bir vücuda sahip olabilirsiniz. Unutmayın, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. İyi tatiller, iyi sporlar.